Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Yepyeni gün yepyeni enerjiler getirir. Her yeni gün yepyeni bir başlangıçtır canlar. O yüzden bakalım bugün bizleri hangi başlangıçlar bekliyor? Neler bekliyor? Aklınızdaki kişilerle sizler için niyet ediyorum bir açılım yapmaya. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Bakalım aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı ne düşünüyorlar? Nasıl bir enerjideler? Kolektifin aklındaki kişisiyle alakalı. Şöyle bakalım evren bize ne söyleyecek? İkinizin enerji alanlarına bakıyoruz. Helal aşkım. Aklınızdaki kişiyle sizlere şöyle neler bekliyor, nasıl bir enerji hakim? Bakalım. Evren her daim enerjiler gönderir, işaretler gönderir. Önemli olan o işaretleri alabilmektir. O işaretleri ne kadar hızlı alabilirseniz hayatınız da o kadar hızlı bir şekilde yoluna girer. Şuradan da şöyle bir tane ay. Bir tane istemiştim ama iki tane kart geldi. Neyse. Şöyle iki tane kartımız geldi. Bunu da hemen yanına alalım. Akabinde şöyle bakalım neler söyleyecek evren. Yani evrensel işaretlere dikkat ederseniz zaten hani bu bir şekilde yani hayatın size göstermek istediği işaretleri görürsünüz, anlarsınız. Hayatınız daha da böyle kolaya, iyiye doğru gider. Bakalım evren bugün bizlere hangi mesajları veriyor, neler söylüyor. Sizler böyle biraz şeysiniz sanki arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişileri hani bir tarafa koyalım. Sizler biraz böyle memnuniyetsiniz, memnuniyetsizsiniz. Böyle gözünüzün önünü görmüyor gibi bir kolektifte enerji çıkmış. Şimdi şuradan gelen şu iki karta baktığım zaman hani aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor, nasıl bir enerji var dedik ya. Tatile gitmek, bir de yüzmek erdemini ver, şey yüzmek e, kartını vermiş. Yani tatile gidebilirsiniz bugün, yüzmeye gidebilirsiniz. Şimdi ulaşmak kartıyla devamında geldi. Orta hızda olmak, kaygan zeminde ilerlemek, yola çıkmak demiş.
Yani bugün aklınızdaki kişi yüzerek, uçarak, <laughs> arabayla falan size doğru geliyor olabilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Ya da aklınızdaki kişilerle sizler bir tatile gidebilirsiniz. Ama yani bu yolun sonunda birbirinize ulaşmak çıkmış. Yani biraz orta hızlı geliyor evet ama yola çıkmış yani. Hani zemin her ne kadar da kaygan da olsa aklınızdaki kişilerden burada size doğru böyle bir ulaşım, bir hareket söz konusu. Şimdi kart dedi ki yani sizler için kendi yolunu seçmelisin. Aklınızdaki kişi de diyor ki e, yani onda da aslında tatlı bir enerji var. Ama kartın devamına baktığım zaman bazen birbirleri için gerçekten en iyisi olan iki insan demiş. Birbirleriyle birlikte olmak için daha büyük engellerle yüzleşmek zorunda kalacaklardır demiş. Yani burada kendi yolunuzu seçmelisiniz. Aslında birbirinizin en iyisi e, sizsiniz. Hani aklınızdaki kişiyle siz birbirinizin olabilecek en iyi versiyonusunuz esasında. Hani siz onun aradığı kadınsınız, o da sizin aradığı, sizin aradığınız erkek. Ee, ama birbirinizle olmak için işte böyle daha büyük engellerle de yüzleşmek zorunda kalacaksınız. Neden? Çünkü burada hani bir rahatlamaya ihtiyaç var. Sizler böyle bir meditasyon yapabilirsiniz, rahatlamaya çalışabilirsiniz. Derin bir nefes al demiş kart, anı yaşa. Meditasyon ruhsal yaşamınıza iyi gelir ve sizin için güvenli bir alan yaratır demiş. Başkalarının sizi ruhsal olarak iyileştirmesini beklemek yerine kendinizi iyileştirin. Yani kendi kendinize kalın, kendiniz, kendi kendinize meditasyon, meditasyonlar yapın bugün. Ama yani size baktığımda aklınızdaki kişiyle zaten zıt bir enerji çalıştırıyorsunuz. Yani aklınızdaki kişi okey. Ama burada hani kartın da baştan dediği gibi sen kendi yolunu seçmelisin. Hani aklındaki kişiyi bir tarafa koy. Sen ne istiyorsun? Seni ne mutlu eder? Yani burada size baktığım zaman aklınızdaki kişiyle zaten düşünce ayrılıkları içerisindesiniz. Rekabet halindesiniz. Yani mücadele ediyorsunuz etrafınızdaki herkesle, her şeyle şu ara böyle bir savaşın ortasındasınız. Yani bırakın aklınızdaki kişiyi, siz böyle hayatınızda bu ara herkesle bir savaştasınız. Bir arenaya çıkmışsınız. Spartaküs gibi savaşıyorsunuz hayata karşı. <laughs> Ne oldu sizlere böyle? Niye bu kadar savaşçı oldunuz siz? Çok savaş var burada. Büyük savaşlar dönüyor. Ama bu kendi kendinize yaptığınız savaş. Ya bir hayat savaşı, ya böyle bir hani artık iradeli olacağım, kendime sahip çıkacağım savaşı. Kendi kendinize yaptığınız, başlattığınız bir savaş. Yani aklınızdaki kişilerin bugün size öte git beri gel dediği yok. Siz onları böyle habire yılan gibi sokmak istiyorsunuz. Ama diyorsunuz ona nasıl zarar versem, nasıl canını acıtsam. Bir söz söylesem de canı yansa. Keşke hani burada olsa diyorsunuz ona ağzının payını versem. İçimi şöyle bir dökebilsem. Hani içimdekileri ona böyle diyorsunuz bir kusabilsem. Sizde bir öfke var. Bu öfke neyin nesi bilmiyorum ama bu öfkenize sahip çıkın. Yoksa keskin sirke kendi küpüne zarar. Yani siz zarar görürsünüz. Çünkü aklınızdaki kişi bugün öte git beri gel demiyor. O sakin.
Burada çekip gitmemek için bir sebep var demiş. Kart başından beri birbirimize aittik. Bak aklındaki kişinin enerjisi tatlı. O korkak yani tatlı ama böyle korkuyor yani diyor ben gelirsem beni döver mi? <laughs> Bana benim canımı yakar mı? Bana zarar verir mi? Yani biraz hani size doğru geliyor bak ulaşmak kartı o yüzden geldi. Yani ulaşıyor böyle hani bir şekilde size doğru geliyor ama o geliyor da burada sorun sizde bugün. Hani siz diyorsunuz böyle bir şey var hani onun canını acıtmak istiyorum diyorsunuz. İçimdeki hani o öfkeyi bir dolduramadım diyorsunuz. Onu böyle bir dürtesiniz var aklınızdaki kişiyi. Ee, kart demiş ki kendini savunmada tutuyor, hala bir direnç var. Ama bu sizsiniz. Bu direnç sizden taraf. Yani sizden taraf bir direnç var. Aklınızdaki kişi dünden razı gelmeye. Burada kart devamında alçak gönüllülükle veriyor. Yani alçak gönüllülük kartı bize şunu söyler. Akıllı insanlar aynı zamanda alçak gönüllüdür. Kibir bitince tevazu başlar demiş. Tevazu insanı yüceltir. Yani burada hani kibrinizin bitip artık alçak gönüllü bir evreye doğru geçmeniz lazım. Burada fazla kibir çalışıyor. Fazla böyle ego savaşı, ego savaşı hani oradan kaynaklı. Biraz kibir orada çalıştığı için kibir aşağı inerse biraz alçak gönüllülüğünüz hani böyle yükseğe çıkmaya başlar. Biraz bugün alçak gönüllü olmakta fayda var. Ya diyeceksiniz hep şimdiye kadar oldum da ne geçti? Hayır. Şimdi gün be gün enerji değişir. Sen her güne aynı enerjiyle yaklaşırsan kaybedersin. Maddi manevi gelen bütün fırsatları elin tersiyle şöyle bir itiverirsin. Olmaz. Gözünün önüne bakacaksın. Her gün sana hangi mucizeyi getiriyor, hangi fırsatları getiriyor ona bir bakacaksın yani. Her gün aynı değil. Her yeni doğan güneş yepyeni bir fırsattır. Bilene tabii ki. Şimdi burada e, sizlere baktığım zaman böyle engellere rağmen bir mücadele etmeye çalışıyorsunuz. Yükümlülüklerin altında da ezilip kalmışsınız. Hani dinlenmeye vakit ayıramıyorsunuz. Hangimiz ayırıyoruz ki? Ben bile sabahın beşinden beri seanstayım yani düşün. Yani seanslar çok yoğun. Ee, doğru düzgün hani bu ara dediğim gibi zaten uyku uyuyamıyorum. iki üç saatlik uykularla seanslara yetiştirmeye çalışıyorum. Seanslar çok yoğun. Ha buradan da söyleyeyim hazır sırası gelmişken. Yani benden seans alan arkadaşlar aşırı yoğunluğum var. Bir iki gün beni idare edin. Ondan sonra sizlere yani tek tek sırayla geliyorum. Ya benim de öyle hani yüküm başımdan aşkın. Bak burada da kart hani sizde de öyle bir şey var. Yani böyle yükünüz çok ağır. Hani dinlenmeye ayıracak vaktiniz yok. Vallahi benim de yok, sizin de yok bu ara. Bak kolektif aynı enerjideyiz. Benim de hep işim çok fazla olduğu için seanslar aldı gitti başına. O yüzden yetiştiremiyorum kimseyi. Bir iki gün aşırı yoğunluğum var. Şimdi e, sizlerde de bakın durum aynı. Hani sizler de böyle sorumlulukların altında ezilmişsiniz. Böyle dinlenmeye vakit ayıramıyorsunuz. Çok yorgunsunuz. Böyle engeller var. Hani mücadele etmek zorunda hissediyorsunuz kendinizi ama aklınızdaki kişiden de bakın iletişim var. Merkez kart iletişim veriyor. Yani aklınızdaki kişinin bugün acilen sizinle iletişime geçmeye ihtiyacı var. O geliyor yolda yani. Bilginiz olsun. Ee, benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini sev demiş. Yani aklınızdaki kişi diyor ki yani benim seni ne kadar sevmemi istiyorsan sen önce kendini o kadar bir sev. Sen kendini sev, ben zaten yoldayım geliyorum bebeğim diyor. <laughs> Çok fena.
Burada bir değişim dönüşüm zamanı. Şimdi aklınızdaki kişiyle bugün çok tatlı bir enerji var. Kıpır kıpır, taptaze, pes pembe böyle. Yani güzel, böyle cıvıl cıvıl, hoş bir enerji var. Aşk, hani aşk dolu bir enerji var burada. Çünkü burada kartta da diyor hani artık bir değişim zamanı. Bakın hani burada yepyeni bir başlangıç var. Yeni ay var burada. Yani burada değişim var. İnsanlar bilinmeyenden korktukları için değişimden kaçınırlar. Değişimden kaçmayın diyor. Hani değişeceksiniz. Aklınızdaki kişi de sizde, çünkü burada bir sevinçli bir kutlama var. Aklınızdaki kişi sizinle iletişime geçecek bugün. O da ile-, hani iletişime geçince siz böyle sevinçten böyle, e, sevinçten çığlıklar atacaksınız. Böyle güzel bir hani anı biriktireceksiniz aklınızdaki kişiyle bugün. Çok güzel sürpriz bir şeyler olacak. Yani aklınızdaki kişiyle bugün paylaştığınız bir mutluluk var, bir eğlence var burada. Bir eğlenme, e, var çünkü burada. Hani dedi ya tatile gidelim. Aklınızdaki kişi gelecek diyecek hadi tatile gidiyoruz. Bence çıkın, eğer aklınızdaki kişi gelirse bir tatile çıkın. Yani buna ihtiyacınız da var. Hak etmişsiniz artık gerçekten. Artık bir yorgunluğunuzu şöyle bir hani atın sırtınızdan. Aklınızdaki kişiyle savaşmak yerine gelsin biraz sizi böyle tatile götürsün. Biraz gezin, tozun, hava alın, biraz kafanızı dağıtın. Şimdi ama siz ne yapıyorsunuz? Burada kart akabinde diyor ki değer yargılarına sıkışmak. Kendi değerlerinize sıkışmışsınız. İşte o bana şöyle yaptı, böyle yaptı. Ya bırak ne yaptıysa yaptı. Geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişin acısını, geçmişin yükünü niye bugün yükleniyorsun ki? At o yüklerini bir tarafa, at bir kenara. Ben sizin yerinizde olsam bu yükleri aklınızdaki kişiye atarım. Kendi kendine o yüklerin altında ezilsin. <laughs> Ben de gezerim, tozarım, hayatımı yaşarım. <laughs> Hadi ben işten dolayı bir iki gün yoğunum siz. Yani aklınızdaki kişi gelirse ona birazcık zaman verin. Kendi değer yargılarınıza sıkışmayın. Bırakın akışına bırakın ya, anına bırakın. Yani her şeyi kontrol edemezsiniz arkadaşlar. Yani öyle bir dünya yok. Herkesi, her şeyi inanın kontrol edemiyoruz. Evet, kontrol duygusu bizi hep güvende tutuyor, hep tetikte tutuyor. O bende de var. Hani hep böyle kontrol bende olsun isterim. Ama işte bazen de hani yoruyor. Gerçekten yoruyor böyle. Her şeyi, o yüzden herkesi kontrol edemiyorsunuz. Bazen olaylar hani, e, kendiliğinden oluveriyor. Yani bırakın hani su aksın, kendi yatağını bulsun. Burada hani, e, kalbim ve aklımın diyor açıklayamadığı şeyleri biliyor. Çünkü kalbiniz istiyor. Siz hani kendi değer yargılarınızda sıkıştınız kaldınız biliyorum ama kalbiniz de diyor ki ben aklımdaki kişiyi seviyorum, istiyorum, onu bana ver diyor. E verin siz de, ne olacak? <laughs> Aklınızdaki kişiye verin kendinizi, gitsin yani. Şimdi çünkü burada diyor ki bak kalbim diyor aklımın açıklayamadığı şeyleri biliyor demiş yani. Biliyor, kalp bilir. Yapacak bir şey yok. Kalbiniz istiyor, aşıksınız. Çok güzel, çok tatlı bir aşk var burada. Yani aklınızdaki kişiye bu kadar da hani öfke, kin, e, intikam duygusuyla yaklaşmayın. Çünkü kendi değer yargılarınızda sıkışıp kalmışsınız bu defa. Bakın bakış açısıyla geliyor kart altında.
Mutlu olduğunuzda demiş yaşadığınız ortam daha güzel ve huzurlu görünür. Mutlu olmak istiyorsanız bakış açınızı değiştirin. İşte tam olarak hani diyorsunuz ya ne yapmam lazım? Hani sıkıştım kaldım ne yapayım? Bakış açını değiştir şekerim. Bakış açını değiştirirsen zaten mutlu olduğun anda yaşadığın her ortam sana daha güzel, daha huzurlu görünecek. Mutlu olmak istiyorsan bakış açını bugün değiştirmekle yükümlüsün yani. Bakış açını değiştir şekerim. Bakış açın değiştiği andan itibaren zaten hayatın gidişatı değişecek, akış değişecek, yaşadığın, girdiğin, hani katıldığın çevre değişmeye başlayacak. Bu kadar değer yargılarına sıkışma. Etraf ne der, el alem ne der? E beni çok kırdı işte ailem kabul eder mi? Arkadaşlarım kabul eder mi? Bırak ya, sen kabul ettikten sonra kim ne derse desin. O acıyı onlar mı çekti? Hayır, sen çektin. Tamam, onlar da seninle beraber çekti, gördü, canı yandı ama burada şu anda sen mutluysan olay bitmiştir. Önemli olan siz ne istiyorsunuz? Yani burada e, siz de diyorsunuz ki ben kendime güveniyorum. Evet, hani artık hani daha kararlıyım, daha sosyalim. Hani e, daha karizmatiyim, daha çekiciyim diyorsunuz böyle. Daha canlıyım, daha iyimserim, daha bağımsızım. Ama bu kara kedilere aklınız takılıp kalmış. Yani siz biliyorsunuz kendi değerinizin şu an farkındasınız. Kolektif enerjide böyle bir kendine geliş söz konusu. Bir uyanmışsınız. Hani diyorsunuz ki ben değerliyim. Ve diyorsunuz hiç kimsenin de benim değerimi alta çekmesine bu saatten sonra taviz vermeyeceğim, izin vermeyeceğim. Bu çok güzel, çok yani harikulade bir şey. Ama yani e, burada bir barış sağlanıyor. Bakın kartta diyor ki barış sağlanıyor. Yani barış yolda, o yüzden hani aklındaki kişinin eğer adında da barış olanlar varsa sizin geliyor barışlar, yoldalar. <laughs> Savaşmayın sakın onlarla. Şimdi barış sağlanıyor. Burada artık bir orta yol bulunuyor. Kalbimi diyor her zaman ruhuna olabildiğince yakın tutacağım. Ya aşkla geliyor ya. Çok tatlı geliyor. Şimdi aklınızdaki kişi bugün geliyor. İletişime geçenler varsa çok şanslı. Büyük kutsal bir aşk var çünkü. Diyor ki bak kalbimi her zaman ruhuna olabildiğince yakın tutacağım. Kalbimle ilerleyeceğim. Mantığım devre dışı diyor. O yüzden de hani bilgelik kartı verdi burada devamında. Bilgelik kartı da zaten o kadar tatlı, o kadar böyle e, capcanlı bir enerjiyle gelmiş ki. Bilgelik kartı şunu söyler bize. Başkalarını anlamak bilgeliktir. İşte hani aklındaki kişiyi anlamak da bir bilgeliktir. Tamam, bu kadar hatalar yaptı, düştünüz, kalktınız, beraber canınız yandı. Hani sizin canınızı yaktığı kadar emin olun kendi canları da yandı. Bu bir gerçek. Buradan kaçamazlar. Çünkü yanlış seçimler onların da yani bu seçimi pahalıya e, ödemelerini sağladı. Yani bunun bedeli ağır oldu onlar için de. Başkalarını anlamak o yüzden bilgeliktir ama kendinizi anlamak aydınlanmadır. Kendini bilmek tüm bilgeliğin başlangıcıdır. Yani kendini bilen zaten kainatı bilir, kendini bilen dünyayı bilir.
Bakın kart o kadar mükemmel geldi ki son altın vuruşu burada yaptı. Hani başkalarını anlamak bilgeliktir. Başkalarını anla dedi. Aklındaki kişiyi anla. Ama kendinizi anlamak aydınlanmadır. Nasıl aydınlanırsın? Kendine hani bilerek. Kendini bilmek de burada biraz kalbini de bilmekten geçiyor. Hani beynini de bilmekten geçiyor. Şimdi beynin ne istediğini biliyor. Ben değerliyim. Onu anla, anlamışsınız. Hani orada hani beyin almış mesajı. Ben değerliyim. Beni kıran adamı, beni kıran kadını hayatımda tutmam diyor. E, kalp de diyor ki ben aklındaki kişiyi istiyorum. E, o zaman kendine aydınlansana. Kabul etsene aklındaki kişiyi. Yani kendini bilmek tüm bilgeliğin başlangıcıdır. Şimdi aklındaki kişi sana gelecek. Senden takdir görmek için gelecek. Hani bu ilişki artık tüm herkes tarafından tanınacak. Hani yasaklı bir ilişkiyse hani kimsenin bilmediği, bu aklınızdaki kişi diyor ki hani bu ilişkiyi gün yüzüne çıkartalım. Çevrem, etraf, herkes seni bilsin. Önümüze ün katalım diyor. Karlı yatırımlar yapalım. Hani bu aklınızdaki kişinin gelişiyle kariyerde de bir sıçrama, bir yükseliş söz konusu. Maddi kazançlarınız artacak. Yani zafer sonucunda siz birazcık tatminsizlik hissedebilirsiniz. Hani aklınızdaki kişi geldiği zaman bazıları kabul edecek, onu görüyorum alanda. Ama hani istemem yan cebime de koy yapacak. Yani tamam aklındaki kişiyi kabul edeceksin ama aklınızdaki kişi gelse bile ona bir şans verseniz de üf ya diyorsunuz, ben buna mı kaldım? Bu beni hak etmiyor ki diyorsunuz. Hala böyle mırın kırın peşindesiniz. Yani tatminsizsiniz. Bu defa da aklınızdaki kişi gibi siz doyumsuz olmaya başladınız. O doydu artık, gözü açıldı. Bu defa diyorsunuz ki acaba daha iyisi mi vardı? Daha iyisi beni hak edebilir mi? Ben buna şans verdim ama başkalarına mı versem? Sizde bir tatminsizlik var. Yani aklınızdaki kişi gelse de ona bir şans verirsiniz, verseniz bile hala aklınız kalır. Ya işte geçmişte şunu yaptı, bunu yaptı, bu beni hak etmiyor ki, benim bunun yanında ne işim var diyeceksiniz. Aklınızdaki kişiyi bu defa da yanınıza yakıştırmamaya başlayacaksınız. İşte burada kaybetmeyin. Yani o tam barışmak için geliyor size. Artık diyor kalbimi her zaman ruhuna olabildiğince yakın tutacağım demiş. Artık bilgelikle geliyor, uyanışa geçerek geliyor. Ama bu defa siz hayata karşı seyirci kalıyorsunuz. Siz böyle hayatı anlamsız buluyorsunuz. Siz böyle hayatı umursamak istemiyorsunuz. Bu kadar umursamazlık iyi değil. Bakın buraları değiştirin, dönüştürün. Sizdeki bu tatminsizlik iyi bir şey değil. İstemiyorum diyorsunuz. Aklınızdaki kişiyi bakın evren tekrardan size veriyor. Siz diyorsunuz ki istemiyorum. Bana da bir sürü burada alternatiflerim var diyorsunuz. Bunu yapmayın. Aklınızdaki kişi size maddi kazançla, bollukla, bereketle geliyor. Alın, sevgiyle kabul edin. Yani elçiye zeval olmaz benden söylemesi. Ama hala aklınız karışıksa, içiniz almıyorsa, hani diyorsanız ben bunları hak etmedim, kabul edemiyorum diyorsanız gelin ilişkinizi şifalandıralım. Bu duygular değişsin, dönüşsün. Yani çünkü burada bolluğunuzun, bereketinizin artık açılma zamanı. Zenginlik var, servet var burada. Bolluk, bereket var. Aklındaki kişi sana bereketiyle geliyor. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İletişime geçecek, barış sağlanacak. Yani sadece burada siz kendi değer yargılarınıza sıkışıp kalmışsınız.
Onu da anlayabiliyorum. Hani artık e, hiçbir şey eskisi gibi değil. Sizler de değiştiniz, dönüştünüz. Hani artık kendi değerinizin farkındasınız. Hani kolektif enerji muazzam. Enerjinize bayıldım bugün. Muhteşemsiniz, harikasınız. Yani tam olmanızı istediğim evredesiniz. Kendi değerinizin farkındasınız. Hani diyorsunuz ben değerliyim, ötesi yok. Benim değerimi alta çekecek diyorsunuz. Hiç kimseye iznim yok. Hiç kimseye izin vermem. Benim kıymetimi bilen gelsin diyorsunuz. Emin olun aklınızdaki kişi zaten iletişime geçtiği zaman senin kıymetini bilmeye geliyor. Sana değer vermeye geliyor. Maddi manevi ne istiyorsan onu vermeye geliyor. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.